Tamam.
Benim adım Rela Cenk.
Bu tarafa bak.
Bakıyorum abi.
Söyle, bakmayacaksın.
Ha. Görmedim. Vallahi görmedim.
Tamam, arkandaki dükkan sol tarafındaki dükkanı söyle. Şu kameraya bak. Soyadını söylemeye gerek yok sadece. Bakayım. Tamam. Adın ne?
Benim adım Cenk.
Bu tarafa bak.
Bakıyorum abi.
Arkandaki dükkana bak ama söyle, bakmayacaksın.
Ha.
Tamam.
Görmedim. Vallahi görmedim.
Tamam, arkandaki dükkanın sol tarafındaki dükkan.
Var. Var.
Şu 200 lira bir dakika inceler misin? Sorumuz 200 lira üzerinden. İncele. Tamam.
First president.
Evet.
Ekrem İmamoğlu.
Who is ruling? Kim yönetiyor ülkeyi?
Tamam, Ekrem İmamoğlu yönetiyor İstanbul. Hayır.
İstanbul'u mu diyoruz?
Ya.
Peki.
Okey, Recep Tayyip Erdoğan.
Who is the first president? First one.
I don't know.
You don't know?
You don't know.
Okay, tell me, who is the pillar of Turkey? Who made the nation of Turkey?
Foundation of Turkey. Who is foundation of Turkey? Ya da ağır ki foundation.
Who is your father at home? Inside the house. Who is your father inside the house?
Is the biggest history.
Okay, who is Turkey? Barlar Sokağı. Barlar. Abi resmi Barlar Sokağı diye geçiyor. Nasıl Barlar Sokağı diye geçiyor?
10 saniye zaman veriyorum. Beraber bakalım ama söyleme. 1, 2, 3. Söyleme, söyleme.
Çok bir şey.
Arkanı dön, arkanı dön.
Çok basit bir şey. Tamam, çok basit bir şey.
1, 2.
Teşekkür ederim. Teşekkürler. Olsun, biraz daha yanaşayım senden ricam. Biraz daha yanaş abi.
Kaç mı? Geldi mi?
Biz şeyimiz az yani. Şu an
İyi.
Ersin Aykaç and Dogs YouTube canlı yayınımıza hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben Ersin Aykaç, köpek gezdiricisiyim. Adınız?
Murat Özdemir. MasterChef Murat.
Murat Bey, heyecanlı mısınız?
Çok.
Niye?
Sizin yayınınız.
Estağfurullah, ben kimim ki ya?
Hiç kimseyiz.
Murat Bey, soruyu İngilizce mi istersiniz yoksa Türkçe mi?
Türkçe olsun.
Tamam, Türkçe olsun.
Uğraşmayalım.
Tamam. Murat Bey,
Oo, para kazanıyoruz lan.
hayatınızda hiç 200 lira gördünüz mü?
Bismillahirrahmanirrahim. Gördüm.
Ne zaman?
İlk çıktığında.
Tabii ilk çıktığında gördünüz. Murat Bey. Abi yanaşsan uzaklaşma. İpucu da vereceğim. Tavsiye de bulunacağım Murat Bey.
Tamam.
Sorumu cevaplamanız için 30 saniye zamanınız var.
Tamam.
Tavsiyem 20 saniye düşünün.
Tamam.
Son 10 saniyede cevabınızı verin Murat Bey.
Tamam. Seri numarası son rakamı. Tek.
Öyle değil. Kumar tarzı değil. Biraz bilgiye dayalı.
Tamam.
Soracağım kalıp 4 kelime. Yani sizden şu yazının devamını istiyorum. 4 kelime. 20 saniye düşünün. Son 10 saniyede cevabınızı bir saniye.
Tamam. Yazıyı görün.
Yazı şu. Bir saniye.
Tamam.
Tamam. Bunun tamamı toplam hepsi Türkiye nınının nınının nınının. 4 kelime. Bu 4 kelimeyi lütfen 10-20 saniye düşünün. Son 10 saniyede ekranımıza ama cevap değiştirme hakkınız yok.
Tamam.
İlk söylediğiniz cevabı ilk <laughs> cevabınızı 3 sefer tekrarlıyorsunuz.
Arkadaşlar 20 saniyemiz var. Bunun devamını hemen
Sonra parayı açıyorsunuz. Cevabınız doğru mu yanlış mı olduğunu siz söylüyorsunuz Murat Bey.
bekliyorum, okuyorum. Tamam. Yazın.
Hazır mısınız?
Yazın çabuk.
Yok yok, kop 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 yok.
Yok, kopya yok abi.
Yazın diyorsun ya.
Yazmıyoruz abi.
Tamam tamam tamam.
Yok yok, 8 kişi var zaten.
Evet, zamanın başladı abi. Son 10 saniye kadar ben sana hatırlatacağım.
Tamam.
Kapat abi ekrandan senden diyeceğim. Çevir abi ekranı.
Kapatmayın da bu tarafı çevir.
Evet, tamam, ekrana bakmayalım.
Tamam.
Kopya çekme abi senden ricam.
Bakmayın. Tamam. Tamam. Tamam abi.
Evet.
Söyleyeyim mi?
Sonu söyle abi.
Türkiye Cumhuriyeti.
Bir daha söyle.
Türkiye Cumhuriyeti.
Bir daha söyle.
Türkiye Cumhuriyeti.
Bak bakayım abi neymiş o 4 kelime? Aç parayı.
Merkez Bankası.
4 kelimeyi söyler misin? Açın açıp.
Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası.
Murat Bey, cevabınız doğru mu yanlış mı?
Yanlış.
Eğlendiniz mi? Beni de eğlendirdiniz.
Eğlendik.
Tanıştığımıza memnun oldum. Bir emriniz var mı Murat Bey?
Teşekkür ederim.
Yok teşekkür. Ulan niye bakmadınız 200 liraya çıktı? Ulan 200 liraya alacaktık bak. Kaybettik.
Bizi de iki kişi izlemiş abi.
Kim var?
Sen kaç senedir meşhursun abi?
Evet.
Adınız?
Ayşe.
Ayşe Hanım, heyecanlı mısınız? Sizin köpeği olan var mı evde? Köpeğiniz var mı? Biz köpek gezdiriciliği yapıyoruz. Köpeklerinizi itinayla üstüne gezdiririz. Ayşe Hanım, 200 lirayı bir dakika inceler misiniz? Sorumuz 200 lira üzerinden olacak. Zamanınız başladı. Bir dakika inceleyin. Acele etmeyin. Orada şey yaparken evet. Biraz daha inceleyin 30 saniye kadar. İyice bakın. Evet. Tamam. Hazır mısınız? İncelediniz mi parayı iyice? Tamam. Ayşe Hanım. Şurada ne yazdığını görüyorsunuz. Tamam. Bu kalıp halinde tamamı 4 kelime. Türkiye ile başlıyor. Neyle bittiğini söylemiyorum. Türkiye ile başlıyor. 4 kalıbı 20 saniye düşünün. Son saniyede doğru cevabı ekranınıza 3 sefer tekrarlamanızı istiyor. Soruyu anlatabildim mi Ayşe Hanım?
Anladım.
20 saniye düşünün. Heyecanlanmayın. <laughs> Evet. Cevabı 3 sefer ekrana söyleyin. Doğru cevabı.
Türkiye Cumhuriyeti Bankası.
Bir daha söyler misiniz?
Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası. <laughs> Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası.
Bakar mısınız ne yazıyor?
Bakalım. <laughs> Türkiye Cumhuriyeti Merkez.
Dikkatli okur musunuz Ayşe Hanım?
Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası.
Cevabınız doğru mu yanlış mı?
Ya, ya eğlendi.
Eğlendiniz mi Ayşe Hanım? Ben size ısmarlayacağım arkadaşlar.
Cumhuriyet Merkez Bankası. Benim bir sorum daha var.
Tanıştığımıza memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Ben size, siz çay mı? Ben size nasıl geldiniz?
Yok. Ben hoş buldum. <laughs>
Ben Ersin Aykaç. Köpek gezdiricisiyim. Adınız?
Ayşe.
Ayşe Hanım, heyecanlı mısınız?
Hayır.
Heyecanlı değilsiniz. Tamam.
Soruya cevap verip heyecanlanmadım.
Siz grafiker miydiniz?
Evet.
Tamam. Tamam, sizin bileceğiniz bir soru soracağım şimdi.
Şimdi Ayşe Hanım, az önce zaten şartları biliyorsunuz. 30 saniye içinde düşüneceksiniz. Son 10 saniyede cevabınızı, aynı cevabı 3 sefer ekranımıza tekrarlayacaksınız. Sonra cevabınızı kendiniz kontrol edeceksiniz. Doğruysa hediyemizi vereceğiz. Yanlışsa şey. Videoları silmek yok. Paylaşacağız sosyal medyada. Anlaştık mı? Ben sesli okuyacağım. Siz sadece cevap için. 14 Ocak'la başlayan yeri görüyorsunuz değil mi? 14 Ocak diye başlıyor. Gördünüz mü? 14 Ocak 1970 tarih ve diyor. Onun devamında ben size ipucu da vereceğim. 4 rakamlı bir sayı var. Fakat kodlayarak söylemeyeceksiniz. Bütün olarak söyleyeceksiniz. Yani mesela 1, 2, 3, 4 diye söylemeyeceksiniz. 1234 diye söyleyeceksiniz. Anlaştık mı? Zamanı başladı. 20 saniye diyorum. Soruyu anlatabilirim herhalde.
Ayıp değil mi ya?
Şu sayılı kanuna göre çıkarılmıştır.
Ayıp değil mi? Ayıp değil mi? Ayıp değil mi abi?
Genelde %95 paranın üzerinden soruyor.
Ayıp oğlum. Ayıp
Çünkü hediye para veriyoruz ya.
Ayıp değil mi abi? Gitmiyorum abi. Abi niye gideyim ya?
Fikriniz var değil mi?
Var.
Abicim yapma bak.
Tamam.
Bak çekerim seni, şikayet ederim bak.
Tamam, son 10 saniye cevabınızı söyleyin.
Lütfen. Abi lütfen.
Söyleyin.
1960.
Bir daha söyleyin.
Gitmiyorum.
1960.
Bir daha söyleyin.
Gitmiyorum.
1960.
Ayşe Hanım salladınız mı?
Evet.
Ayıp değil mi yapıyor?
Bakın cevap neymiş?
Bak ayıp değil mi?
1211.
Tamam. Cevabınız doğru mu yanlış mı?
Abicim bak.
Yanlış.
Eğlendiniz mi Ayşe Hanım?
<laughs>
Ben de eğlendim.
Abicim.
Tanıştığımıza memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Sizden tam destek istiyorum.
Bir hak daha alabilmek için ne yapıyorduk?
Abicim.
Telefon şakası.
Ne yapacağım?
Abicim bak lütfen bak çekerim şikayet ederim seni.
Siz bekar mısınız, evli misiniz?
Bak uyarıyorum. Tamam. Abicim bak seni bak.
Bekarcısıyım. Adınız? Songül Hanım.
Abicim.
Heyecanlı mısınız?
Çok heyecanlıyım.
Seni çekeceğim abi ben.
Niye?
Programlar ve yayınlar beni heyecanlandırdı.
Evet. Daha önce canlı yayına katıldınız mı?
Hayır, Ersin Bey var diye katıldım zaten.
Abicim uzak dur.
Teşekkürler efendim.
Rica ederim.
Önce telefon şakası yapacaksınız.
Abi.
Evet.
Bak ayıp ediyorsun ha.
Telefon şakasında
Abi ayıp ediyorsun bak.
Çok yakın bir arkadaşım var.
Ersin Aykaç'la bir ay sonra evleniyorum diyeceksiniz.
Bak ayıp ediyorsun abicim.
Hoparlör açacaksınız. En az bir dakika konuşmanızı rica ediyoruz.
Tabii ki.
Bunu veya olumsuz önemli değil. Çünkü telefon, bu evlenme şakası çok Ki. Amına koyayım ya. Kendimizi canlı
Oğlum senin yüzünden yiyorum.
Bu Ersin Aykaç, Ortaköy İskelesi'nde bir şahıs beni sahtekarlık yapıyor diye, sahte para diye darp etti. Adının Ahmet olduğunu bildiğim, resmini çektiğim kişiyi polis çağırdım, ambulans çağırdım, şikayetçi olacağım efendim. Kendimi çekiyorum kardeşim, baksana. Bak bak. Görüyor musun?
Kıpkırmızı olmuş.
Kardeşim.
Kırmızı olmuş.
Adam buradan bana posta koyuyor. Ben buradan gitmiyorum kardeşim. Sen kimsin? Ben buradan niye gideyim ya?
Gözün kıpkırmızı olmuş.
Biliyorum biliyorum. Gözümü patlattı diyorum ya.
Onu diyorum abi.
Ödesin cezasını. Suç işledi mi kardeşim?
Ne yapalım işte. Kaçtı işte. Kaçtı.
Ya kaçsın.
Bize engelli verdi. Engelli verdi işte.
Kaçsın, tanınan bir insan. Bak fotoğrafını çektim diyorum.
Engelli verdi işte. O tam biliyorum, engelli verdi işte.
O sigaradan verdi, sigaradan verdi.
Ha sigara. Ne yaparız ki?
He, şeye mi ver diyorsun? He, kana mı ver diyorsun?
Tam ben de vuruyor. Amına koydum ya. Ne yapalım ki?
Gelsin polis hesabını versin. Bak ben kör olabilirim şimdi değil mi?
Versin işte. Versin işte.
Versin.
Gözüm kıpkırmızı olmuş ya.
Ömür boyu çalışsın, beni beslesin, anladın mı?
Benimle beraber oturdu işte, böyle bir şey görmedim. Ama şimdi seni görüyor, fotoğraf çekiyorsun, video çekiyorsun. Ondan kızdı.
Suç mu?
Ondan kızdı bence.
Ben sahtekar mıyım?
Yok yok.
He.
Ondan kızdı bence diyor. Bence ondan kızdı.
Ya bunlar bak bunlar mafya, bak bunlar mafya.
Ama ben dedim görüyorsun işte kızma falan diyorum, çekiyorum ama benim ellerimi görüyorsun işte.
Bak bunlar, bak bunlar mafya, bak bunlar mafya ayağına insanlardan para çarpıyorlar.
Bak hele. Bana fark etmez. Görüyorsun işte. Bana bak. Otur istersen abi.
Ben kendimi çekeyim kardeşim. Değerli izleyiciler, hoş geldiniz. Ben YouTuber Ersin Aykaç, Ortaköy İskelesi'nde adını Ahmet diye bildiğim bir şahıs beni sahtekarlıkla suçlayıp, sahte parayla suçlayıp darp etmiştir. Polis çağırdım, ambulans çağırdım. Görüyorsunuz. Değerli izleyiciler. Bana git diyor şeyden, Ortaköy İskelesi'nden.
Abi.
Gitmiyorum.
Abi. Otur.
Bir saniye kardeşim, bir saniye kardeşim. Suç işleyen cezasını çekecek kardeşim.
Hadi çekecek tabii. Şimdi otur işte. Ya çağıracaksın işte.
Yani buranın sahibi o mu?
Gelir ki.
Buranın sahibi o mu?
Yok yok gelir ki. Tabii gelir.
Gelsin. Gelsin. Polis geliyor zaten. Polis yakalayacak onu.
Evet zaten otur işte.
Polis yakalayacak. Versin devlet hesabı.
Yok geliyor işte geliyor.
Gelsin.
Tabii. Burada otur işte.
Yok.
Rahat bir otur. Geliyor işte.
Polisi çağırdım. Gel diyorum şimdi.
Yok yok geliyor geliyor. Tabii geliyor.
Polisin yanına gel diyorum.